Türkiye'deki en pahalı arabalar sıralamamıza hoş geldiniz. Dikkat! Bu videomuzu izledikten sonra gözleriniz sulanabilir, cüzdanınızı kontrol edip hayal kurmayı bırakabilirsiniz. İşte Türkiye'deki en pahalı arabalar. 5 numaradan McLaren P1. 3.8 litrelik V8 çift turbolu motoru olan bu araç 900 beygirlik güce sahip bir canavar. 7 ileri otomatik vitese sahip bu araç 100 km hızla 2.8 saniyede ulaşabilirken maksimum sürat olarak 350 km hıza çıkabilmektedir. Türkiye'deki satış fiyatı 14 milyon TL iken 900 beygirin yıllık vergisi ise 59 bin TL'dir. 4 numara Lamborghini Aventador S. V12 motora, 6500 silindir hacmine ve 750 beygirlik bir güce sahip olan bu aracın 7 ileri otomatik vitesi vardır. Maksimum sürati 350 km olan bu araç 100 km hızla ise 2.9 saniyede çıkabilmektedir. Türkiye'deki fiyatı ise 16 milyon 500 bin TL olan bu araç 43 bin TL'lik yıllık vergiye sahiptir. 3 numarada karşımıza tabii ki Ferrari çıkıyor. 2021 model Ferrari SF90 Stradale V8 motorlu bu canavar 4000'lik bir silindir hacmine, 800 beygirlik bir güce ve 8 ileri otomatik vitese sahip bu araç maksimum 350 km hıza sahipken 100 km hıza sadece 2.4 saniyede çıkabilmektedir. Türkiye'deki satış fiyatı 18 milyon TL olan aracın yıllık vergisi ise 49 bin TL'dir. 2 numarada araba denince dünyada herkesin aklına ilk gelen markalardan ve devlet başkanlarının dahi tercihi olan 2021 model Mercedes Maybach S650 Pullman bulunmaktadır. 6 litrelik bir motor hacmine sahip turbo V12 silindri ile 3 tonluk bir ağırlığa sahip olmasına rağmen 6.5 saniyede 100 km hıza çıkabilmektedir. Türkiye'deki satış fiyatı 26 milyon TL olan bu araç 43 bin TL'lik yıllık vergisi vardır. 1 numara. 1 numarada 420 km hıza çıkabilen dünyanın en hızlı aracı olan 1500 beygirlik Bugatti Chiron bulunmaktadır. Tam bir mühendislik harikası olan ve birçok kişinin hayalini bile kuramadığı bu canavarın Türkiye'deki satış fiyatı tamı tamına 50 milyon TL'dir. Yıllık vergisi ise 65 bin TL olarak bilinmektedir.